Teşekkür ederim.
O ne için?
Portakal suyunu bana verdiğin için. Vişne suyu çok ekşiymiş. Hiç sevmedim tadını.
Ah Çınar ah. Mahvettin planlarımı. Sakın içme o portakal suyunu.
Ne yapıyorsun burada sen? Niye öyle söyledin anne? Niye Çınar portakal suyundan içmeyecekmiş?
Baran, soğuk olabilir aslında. Biz hiç bakmadık. Daha yeni kalktı yataktan. Yine hasta olmasın. Çınar, bakayım be.
Anne yoksa sen. Hayır.
Gerçekten soğuk.
Yapmadım de.
Çınar. Çınar'ın suçu.
Yapmadım.
Ben Baran için hazırladım.
Ben sana yenisini yapıp getireyim olur mu Çınar'cığım? Hemen geliyorum.
Bu neydi şimdi?
Bilmiyorum ki. Herhalde bardak kırılınca korktu Çınar'ın elini keser diye.
Neyse hadi içeri geçelim. Hava soğuk zaten. Gel.
Baba şöyle şunları şöyle yapsak nasıl olur? Baba duyuyor musun beni?
Ellerine sağlık. Güzel kızım, çok güzel.
Sağ ol baba. Aslında bunları nasıl koyalım onu soruyorum.
Organizasyonun sorumlusu sensin. Sen ne dersen o. Ben sadece elemanım.
Tamam o zaman iş başına.
Hadi bakalım.
Hastane mi?
Evet abi. Berfin Hanım 1,5 yıl akıl hastanesinde yatıp tedavi görmüş.
Emin misin?
Aynen abi. Net bilgi.
Hoş geldin. Buyur.
Kimmiş baba? Ayşe abla. Süpersin. Çok teşekkür ederim. Hadi gel.
Özür dilerim baba, bardak yanlışlıkla kırıldı.
Senin suçun yok oğlum. Hadi bakalım. Dinlen biraz.
Dur artık anne. Vazgeç. Kaç kere dedim sana bir dur, bir sakin ol diye. Görmüyor musun? Yaptıkların Çınar'a zarar veriyor. Önünü arkasını düşünmeden hareket ediyorsun. Öfkeden gözün dönmüş ama bunun farkında bile değilsin.
Bu evde bir çocuk var. Ve sen elinde zehirle. Allah kahretsin.
Bizim için yaptım oğlum.
Yapma anne. Bizim için hiçbir şey yapma. Çünkü faydan değil zararın dokunuyor.
Bağırma bana. Senin karşında annem var. Sen unuttun amacımızı. Benim zehrim ne ki? Karabeyler seni çoktan zehirlemişler bile. Sahip olduğumuz her şey teker teker gidiyor elimizden. Biz bunca çileyi boşuna mı çektik? Boşuna mı ölüp ölüp dirildik? Tam kurtulduk derken yine uçurumun kenarındayız. Ne yapsaydım? Senin gibi oturup izlese miydim?
Ne yapıyorsunuz siz? Bütün kirli çamaşırlarımızı ortaya dökmeyin isterseniz. Herkes duysun mu istiyorsunuz?
Durmayacaksın değil mi? Madem durmayacaksın, o zaman ben de oğlumu alır giderim buradan. Hadi Ceyda.
Bu böyle oldu mu?
Bence çok güzel oldu.
Halam kırmızıya bayılır. Baba yardıma ihtiyacım var.
Mesaj alınmıştır küçük hanım. Şöyle alalım sizi küçük hanım. Aldım ben onları. Yer değiştirelim seninle, gel böyle. Burası iyi mi?
Evet, şuradan şuraya.
Hemen.
Bunları nereye asalım peki?
Şuraya.
Al bakalım.
10 numara parti olacak.
Evet.